Merhabalar, Ayşen Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Ben yelek için başlayacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde bu modelden yararlanabilirsiniz. Şöyle iki numara bir nokta yetmiş beş milim de tığım var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Siz isterseniz ben trabzan yapacağım. Altına bant da yapabilirsiniz trabzandan. Şöyle bol bir şekilde, çok sıkı değil, zincirlerimizi çekiyoruz. Bu kadar zincir benim için yeterli. Başına bir kere doladım. Buradan bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batarak buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Sıradaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bütün zincirimizi ikili trabzan yaparak başa kadar gelelim. Trabzanlarımı yapıp tamamladım. üç tane modelden göstereceğim. bir, iki, üç, dört. dört kere sardık. Hemen döndürdüm. Baştakini bırakıyorum. İkinciden batıyorum. İkinciden battım. Buraya üçlü trabzan yapacağız. Tek çıktım. Bu tek ilmeğimi tek kapattım. İkileri iki kapattım. Üçlü trabzan yaptık. Başına bir kere alıyorum. Bunu tek, iki, iki, üç seferde kapattım. Üçlü trabzan yaptık. altı tane kenar bant olarak yapacağım. Siz bunları yediye falan da çıkarabilirsiniz veya dokuz. Ne kadar geniş istiyorsanız. Sadece ben model gösterdiğim için bu kadar yeterli. iki, dört, altı. altı tane bant yaptık. Şimdi başına iki kere doladım. Buraya bir tane zincir çekelim önce. Zincirimi çektim. Başına iki kere doladım.
Buradan bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Şöyle bir, iki kere çıktım. Son ilmeğimi bıraktım. İki kere yine doluyorum. Aynı yere batıyorum. Yine iki, iki kapattım. Sonuncuyu bıraktım. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. iki, iki kapattım ve burada dört tane ilmeğimiz oldu. Bu dört tane ilmeği beraber kapatıp bir tane zincir çektim. Bir tane zincirimizi çekmiştik. iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim buraya. bir, iki kere doladım. Aynı yere batıyoruz. Aynı yuvanımın içine yine aynı şekilde ikisini kapattım. Son üçüncüyü bıraktım. bir, iki doladım. Tekrar aynı şekilde bir, iki. bir, iki doladım. Aynı yere batıyorum. bir, ikiyi kapattım. Üçüncü ilmeğimi bırakıyorum. Bunlar üçün dördünü beraber kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. iki kere doladım. Aynı yere batıyoruz tekrardan. bir, iki kere doladım. Şimdi buraya yeniden aynı şekilde bir tane daha üçlü yapacağız. bir, iki kere doladım. Üçüncü, dördünü beraber kapattık. Bir zincir çektim. Bu şekilde bir tane üçlü yaprak yapmış olduk buraya. Başına iki kere doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinciye batıp tekrar aynı şekilde yoncamızı yapacağız arkadaşlar. Yaprak da diyebiliriz. Dördünü beraber kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. iki kere doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki kere de çıktım. Üçüncüyü bırakacağız. Şunu tekrar yapıyorum. Aynı yuvanın içine batıyoruz.
Şöyle dördünü beraber kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki kere doladım. Aynı yere batıyorum. Yine üçüncüyü yapıyoruz. Üçüncü yaprağımı yapıyorum. Üçünü de tamamladım. Dördünü beraber kapatıyorum ilmeklerimin. Bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar başına iki kere doluyorum. Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptım. Burada da dört tane kaldı kenarı için arkadaşlar. Tekrar buraya aynı şekilde bir tane daha yapıp tamamlayayım ben. Sonra ikinci kısma geçelim. Üçüncüyü de yaptım. Sonuna geldim. Bir tane zincir çektim. İki kere doladım. Şurada kenardaki zincirimize batıyorum. Zincire batıp buraya üçlü trabzanımı yaptım. Burası şöyle kenar olsun diye yelek yaptığımız için battaniye yaparsanız buraya da bant yapabilirsiniz. Bir tane zincir çektim. Hemen döndürüyorum. Buradaki hemen zincirin içine, zincirin içine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekmiştik. beş tane de sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. Yine beş tane buraya sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş. Eğer eliniz az geldiyse buraları altıda yapabilirsiniz. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Hiç zincir çekmeden bir sonrakine geçip sık iğnelerimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş taneyi ördüm. bir, iki, üç. üç zincir, bir sonrakine geçiyorum. Bu sırayı bu şekilde sık iğnelerimizi yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Şöyle şuraya gelince de yine bunları da altı tane kenar trabzanı yapacağız. Buraya gelince ben yeniden göstereyim. Sık iğnelerimizi yaptık. Hemen başına bir kere doluyorum. Baştaki ilk baştaki hemen trabzana batarak yine önce tek, sonra çift, sonra çift yaparak üçlü trabzan yapıyoruz. Burayı bu şekilde üçlü trabzan altı tane yapıyoruz.
dört, beş ve son zincire batarak altıncıyı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim, başına bir kere doladım, tekrar döndürüyoruz. Bunu atlıyoruz. Birinciyi atlayıp bir sonrakine batarak yine buraya zincirle beraber altı tane üçlü trabzan yapıyorum. Trabzanlarımız altı taneyi bitirdik. Başına iki kere doladım. Bu ortada çektiğimiz üç zincirimiz vardı. Zincirin içine batıyorum. Hemen buraya bir, iki, ikili trabzanımı yaptım. Üçüncüyü bıraktım arkadaşlar. iki iki kapattım ilmeklerimi. Yine aynı şekilde iki kere doladım. Aynı yere batıyorum. İlmeğimi çıkardım. İkisini kapattım. İkisini kapattım. Üçüncüyü yine ilmeğimde bıraktım. bir, iki. Tekrar aynı şekilde bir, iki. İkisini kapattım. İlmeğimi birini bıraktım. dört tane ilmeğim oldu. Dördünü beraber kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde iki kere doladım. Aynı yere batıyorum yuvaya. bir, iki kere doladım. iki kere doladım. Aynı yaprağımın bir tanesini daha yaptım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere üçüncü yaprağımı yapıyorum. Sizin eliniz bolsa arkadaşlar iki zincirde yuva için çekebilirsiniz. Buraları da dört çekin. Şöyle ikisini beraber kapattım. Bir tane zincir çektim. Başına iki kere doladım. Bir sonrakine geçiyoruz. bir, iki. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben büyük bir parçada yapayım. İpimiz çok açık uçuk bir pembe. Büyük parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim.
Büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bence çok şık ve çok güzel bir yelek yapabilirsiniz. Bebe yünüyle de battaniye yaparsanız arkasına aynı renkten güzel bir astar geçirirseniz çok şık bir battaniye elde etmiş olursunuz. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.